Karnıyarığımız servise hazır. Arkadaşlar, derin dondurucuya patlıcan nasıl konur? Karnıyarıklık patlıcan kanalımdan bulabilirsiniz. Süper oldu. Muhteşem bir tat. Turşumuz da yazın hazırladığımız lahana turşusu. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, yazdan hazırladığımız tifrizimize attığımız karnıyarıklık patlıcanlarımız çıkardık. Bugün tavuklu karnıyarık yapacağız. Önceden çıkaralım, birazcık çözülsün. Patlıcanlarımız gayet güzel. Üzerlerine de biberlerini koyarak hazırlamıştık. Bu taraf daha çözülmemiş. Şimdi arkadaşlar tavuk göğsüyle ben yapacağım. İsterseniz kıymalı yapın tabi, tercihe bağlı. Tavuk göğsünü küçücük küçücük doğradık. Şimdi hiç su koymadan kendi suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Arkadaşlar kendi suyuyla pişen tavuğumuzu bakın hiç yağ da koymadık. Tamamen suyunu çekti. Şimdi yarım çay bardağından eksik sızma yağımızı ekliyoruz. Yani zeytinyağını ekledik. Bu arada iki orta boy soğan, üç diş sarımsağımızı ekliyoruz. iki tane sivri biberimiz. Birlikte güzelce kavuralım. Yazdan hazırladığımız, tefrize attığımız kavrulan tavuğumuzu arkadaşlar yarım yemek kaşığı içerisine biber salçası ekledik. Bir çay kaşığı kadar karabiber, yarım tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Biraz tuzu az ekliyorum ben. Siz damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar patlıcanlarımızı, karnıyarıklarımızı dolduralım tavukla. Bakın arkadaşlar, dolaba koyduğumuzda karnıyarıklarımızın üzerine domates de koymuştuk. Şöyle domateslerimizi alalım. İç harcımızı ekleyelim. Süper oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyiniz. Şöyle yeterince koyduğumuz tavuklarımıza üzerine yine hazırladığımız biberlerden ekleyelim ve domatesini de koyabiliriz. Şu, şu da evde olan domatesi koydum. Evet. Süper bir karnıyarığımız oluyor. Mutlaka deneyin. Kıymalısı da ayrı bir güzel. Domateslerimizi ekleyelim. Biberimizi ekleyelim. Karnıyarıklarımızı böyle hazırlamaya devam edelim arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bildirim zilini de açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Beni sosyal medyadan da izleyebilirsiniz. Ayfer Cömert Yemek Tarifleri olarak Instagram ve Facebook. Biz hazırlamaya devam edelim. Arkadaşlar karnıyarıklarımız hazır. Şimdi içerisine yarım yemek kaşığı salça koymuştuk tavuğuna. Yarım yemek kaşığı salçada çok az bir miktar yağda şöyle bir salçamızı kavuralım. Her zaman söylüyorum, yemeğimizin salçasını mutlaka kavurmamız gerekir.
Bu şekilde fırına da verebilirsiniz. Fakat ben ocak üzerinde pişirmeyi tercih ettim. Ocağımızın kısık ayarında bir on beş dakika piş, pişmesi yeterlidir. Zaten patlıcanlar kızarmış. İç malzeme pişmiş olarak koyuyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.